Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in karavanda olan karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir arkadaşlarıyla karavanda, bazılarında ise e, maske var biliyorsunuz pandemiden e, nedeniyle e, maskeyle e, birlikte oturmuşlar ve Demet Özdemir sete hazırlanıyor ve e, sete hazırlanması için saçlarının, makyajının ve elbisesinin yerinde olması lazım ve ona birçok e, yardımcısı yardım ediyor ve ben de sizler için yepyeni e, görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve daha fazla bilgi için e, sizlere e, benim kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yepyeni yeniliklerden haberdar olabilirsiniz ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.